Herkese merhaba arkadaşlar. on gündür bahçemizle ilgilenemedik. Bu aralar Eskişehir'deki evimizi Bursa'ya taşımakla uğraşıyoruz. Ev taşıma malum kolay bir olay değil. Hazırlıklardır, nakliyesidir, şusudur, busudur. Bayağı bir yorulduk. Bu arada bahçemizle ilgilenemedik. Bahçemiz gördüğünüz gibi aşırı şekilde otlanmış durumda. Bugün geldik. Bugün ot mücadelesi yapacağız. Temizlemeye çalışacağız. Temizledikten sonra da temizlenmiş halini sizle paylaşacağım. Şurada mısırlarımız ve kabaklarımız bayağı büyüdüler. Eskişehir'deki küçük hobi bahçemizi dolu vurduktan sonra oradaki artık faaliyetleri bıraktık. Zaten hiçbir şey kalmadı doludan sonra. Şimdi buradaki bahçemizle uğraşacağız. Buradaki bahçemiz zaten iki dönüm büyük bir yer. Burada da şöyle bir şey, Allah yüzümüze baktı. Şöyle şu yolu görüyorsunuz. Bu yolun hemen yüz metre ilerisinde yukarılara dolu vurdu. Her tarafı mahvetti. Ama buraya hiçbir şey olmadı. Burada sadece yağmur yağdı. Aşırı şekilde yağmurlar yağdı. on beş gündür aşırı yağmurlar yağınca toprak iyice suya doydu ve her tarafı ot bastı arkadaşlar. Şurada tatlı patateslerimiz arkadaşlar. Tatlı patatesler bu sefer yerini sevdi. Bu sefer olacak. Aralarından yabani otları da temizlememiz lazım. Kendi yaptığımız salatalıklar ölünce bugün salatalık fidesi almak zorunda kaldık. Tek aldığımız fidemiz. Bunun dışında bütün bahçe, bahçedeki bütün fideleri kendimiz evimizde, balkonumuzda yaptık. Şurada mısırlarımızı gösterelim size. Mısırlarımız şöyle bir, iki, üç, bir gövdede üç tane kolu var. Bunlarda kimyasal gübre yine yok hiç. Tamamen organik gübre, solucan gübresi, hayvan gübresi kullandık. Artık solucan gübremizi de kendimiz üretiyoruz. Bunun da aşamalarını sizinle paylaşacağım yakında. Şunlar kabaklar, çeşit çeşit kabaklar her tarafı sardı. Burada size dev gibi bir kabak göstereyim. Şunlar arkadaşlar bildiğiniz kızartma kabağı. Ama toplamaya gelemeyince şöyle kocaman kocaman bir şeyler oldu. Şuradan kabağı size göstereyim arkadaşlar. Daha oradan başlıyor. Böyle kabağımız gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Bakalım içlerinde şu an tutan var mı? Şurada çiçekler var.
Evet, şurada bir tane var. Şurada bir kabağımız büyüyor. Kabak bitkisi aşırı şekilde otlanır, büyür. Ama üzerinde bir iki tane olur ancak. Şurada yine bir kabağımız var. Şurada karpuzumuz var arkadaşlar. Bu arada her taraf yabani ot. En az bir, bir hafta burada ot çalışması yapacağız artık. Şu taşınma işlemini, eve yerleşme işlemini bir, tür, bir halledebilirsek. Şuralarda kavunlarımız var arkadaşlar. Kavunların da üstlerinde yeni yeni çiçekler açmaya başladı. Şurada bakalım karpuzun üzerinde var mı? Bir karpuz bulalım. Şu otu alalım buradan. Geçenlerde geldiğimizde bakmıştık bir ara üzerlerinde karpuzlar vardı ama şu an kabakların otlarından dolayı karpuzları göremiyorum. Artık büyüyünce göreceğiz inşallah. Şurada bir de değişik bir kabak görmüştüm az önce. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bu küçücük kabak. Bunun tohumunu metrodan almıştık. Metrodan kabağı almıştık. Tohumundan yetiştirdik. Kocaman bir devasa bir kabak oluyor arkadaşlar. Hemen hemen yirmi beş otuz kiloluk bir kabak olacak o. Domateslerimizi de gösterelim. Şurada biberleri görüyorsunuz. Yanlarında yabani otları görüyorsunuz. Yabani otlar şu anda biberlerimiz geçmiş durumda. Şuradaki e, salçalık domateslerimiz arkadaşlar. Salçalık domateslerimiz bak burada temizlemeye başladık artık. Yavaş yavaş burada aralardan otları hem yoluyoruz hem de küçük çapa makinemizde geçiyoruz. Şurada domateslerimiz artık tutmaya, meyve vermeye başladı. Bu arada patates böceklerimiz de çalışmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, organik ürün yetiştirmek gerçekten çok zor. İnanın. Çünkü böcekleri tek tek elle toplamaya çalışıyoruz. Topla topla bitmiyor. Biz topladıkça onlar çoğalmaya devam ediyor. Tamamdır. Arkadaşlar burada gördüğünüz poşete de yabani otları toparlıyoruz. Yabani otları sağda solda bırakmıyoruz. Bu poşetlerin içinde biraz çürüme yapacak. Bu bir hafta kadar bunun içinde kalacak. Çürüyecek. Biraz fermentasyona uğrayacak. Daha sonrasında da bunları kompost alanlarına koyacağız. Üzerlerine kompost solucanları koyacağız ve bunları tamamen gübreye çevireceğiz. Eğer bu yabani otları toplayıp bahçede kenarda bir yere koyarsanız, kurutursanız kuruduğunda o bitkideki azot değeri sıfırlıyor. Azot tamamen gaz olup buhar olup uçuyor. Arkadaşlar azot değeri bitince geriye sadece hani mançlama örtüsü gibi bir şey kalıyor. İçerisinde tabii mikro elementler yine var bitkinin ama besin değeri yüzde seksen yüzde doksan düşüyor arkadaşlar. En güzeli yeşil gübre olarak değerlendirmek.
Şurada da şeyleri göstereyim size. Bunlar bizim yerli ata domateslerimiz. Gelişimleri gayet güzel. Hepsi tuttu. Güzelce gövdelerini yapmaya başladılar. Yabani otları temizlersek bir haftaya kadar çiçek açacaktırlar ve meyveye başlayacaktır arkadaşlar. Şurada en son ektiğimiz birkaç tane domates var. Yaprakları çok değişik. İnanın meyvesini çok merak ediyorum. Acaba onun meyve mi aldık, tohum mu aldık? Tabii onu bilmiyorum. Bilmediğimiz için hani ektik. Meyve verince hep beraber göreceğiz nasıl bir şey olduğunu. Şurada mesela bu normal domatesin yaprağı. Bu da dediğim domates. Yaprakları bile, bile bir değişik. Farklı bir cins. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, bahçemizin son tarafları daha da bir vahim durumda. Otlar iyice basmış bir şekilde. Tabii Eskişehir'de yaşayıp Bursa'da bahçe yapmaya kalkarsan sonuç bu oluyor. Ama şimdi artık taşındık. İşin başında duracağız ve muhteşem bir hale sokacağız burayı. Şurada bir cevizimiz. Bunun gelişimi biraz yavaş. İnşallah ölmeden yaşatabiliriz. Evet arkadaşlar, bahçenin şu anda genel durumu bu. Şimdi biz çalışmaya başlayalım. Çalışmamızı bitirdikten sonra akşam üzeri videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük çapa işlemini bitirdik. Tüm bahçeyi bitiremedik ama çoğunluğunu hallettik. Önemli olan zaten ektiğimiz alanlardı. Ektiğimiz alanları güzel bir şekilde çapa işlemini hallettik. Şöyle görüyorsunuz. İçleri tamamen ot doluydu. Burada biberler var. Otlar, yabani otlar biberlerimizden daha büyük bir haldeydi. Şimdi biberlerimiz ortaya çıktı. Bunlara yarın veya öbür gün güzel bir sulama da yaptıktan sonra biberlerimiz tamamen canlanacak ve büyümeye başlayacaklar. Şurada domateslerimizi görüyorsunuz. Domatesler tamamen ota boğulmuş haldeydi. Şimdi onlar da tertemiz hale geldi. İşte çapa böyle bir şey arkadaşlar. Çapayı yapınca bitki kendini gösteriyor.
Burada da mısırlarımız vardı arkadaşlar. Mısırlar da yine otun içinde gömülmüş bir vaziyetteydi. Burayı da temizleyince mısırlarımız, ileride kavunlar, kavunların yanında da salatalıklar var. Hepsi meydana çıktı. Tamamen otun içindeydi bunlar da. Evet arkadaşlar, toprakla uğraşmak böyle yorucu, zahmetli ama bir o kadar da zevkli. Eğer toprağı seviyorsanız, toprakla uğraşmayı seviyorsanız değiyor. Ama eğer bu işleri sevmiyorsanız, yani bu işler size angarya gelebilir. O zaman zor gelebilir. Biz hem eşim hem de ben toprağı ve doğayı çok sevdiğimiz için burada akşama kadar vakit geçiriyoruz ve vakitin nasıl geçtiğini bile anlamıyoruz. İnanın tatlı bir yorgunluk oluyor. Yorgunluk bile. Şu telin kenarına da fasulye ekmiştik arkadaşlar. Şöyle fasulyeleri de etrafını temizleyince onlar da kendini gösterdiler. Arkadaşlar bunlar sırık fasulye. Bu fasulyeleri şurada gördüğünüz gibi tellere tutunmasını sağlıyoruz ve tele yukarı çıkaracaklar. Evet, bugünlük bahçemizden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın.